Fıstık. Ne haber oğlum? Gene koluma geldin. Özledin mi beni? Hadi bir öpücük ver. Isırmadan öp. Hadi. Öp. Özledin mi beni? Hı? Özledin mi beni? Hı? Hadi öptüm. Bak bizi çekiyor bak. Bak görüyor musun? Heh, tamam hadi yanaştım. Ay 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 çok özlemiş beni. Beni çok mu özledin? Hı? Hı? Hı. <laughs> Gıdıklıyorsun öperken ya. Gıdıklıyorsun. Bak bak bizi izliyor. Herkes bizi izliyor şu an. Bizi izliyorlar, görüyor musun?